Merhaba, milyonlarca bilgisayar için bir son yaklaşıyor ama bu gerçekten bir son olmak zorunda mı? Bugün Windows 10 desteği bittiğinde bilgisayarınızı bir kenara atmak yerine ona nasıl yepyeni bir hayat verebileceğinizi konuşacağız. Bu soru kulağa biraz garip gelebilir biliyorum ama eğer bir Windows 10 kullanıcısıysanız bu soru aslında bilgisayarınızın kaderini belirleyebilir.
İşte o kritik tarih bu. 14 Ekim 2025. Bence takvimlerinize not edin. Çünkü bu tarihten sonra Microsoft, Windows 10'a verdiği desteği, yani o çok önemli güvenlik güncellemelerini tamamen kesiyor. Bu da Windows 11'e geçemeyen bilgisayarların savunmasız kalacağı anlamına geliyor.
Peki bu durum hala tıkır tıkır çalışan, işinizi gören o bilgisayarınız için tam olarak ne anlama geliyor? Hadi gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım.
Burada anlaşılması gereken en önemli şey şu. Bilgisayarınız eskimedi. Hayır, kesinlikle eskimedi. Sadece üzerindeki işletim sistemi miadını dolduruyor. Yani makineniz Windows 11'i kaldıramıyor diye çöp olduğu anlamına gelmiyor. Aksine içinde hala yıllarca yetecek güç var.
İşte tam da bu noktada sırf bu durum için tasarlanmış harika bir çözüm devreye giriyor. Zorin OS. Peki nedir bu Zorin OS? Neden bu kadar önemli bir alternatif olabilir? Gelin hep beraber keşfedelim.
ZorinOS'u böyle karmaşık, kodlarla dolu bir dünya gibi düşünmeyin sakın. Tam tersi, onu dijital hayatınız için yeni bir yuva gibi hayal edin. Linux'un o kaya gibi sağlam temelleri üzerine kurulmuş ama size Windows'tan alışık olduğunuz o sıcaklığı ve kolaylığı sunan bir yuva.
ZorinOS'un asıl büyüsü de burada yatıyor zaten. İki farklı dünyayı bir araya getiriyor. Bir tarafta Windows'tan bildiğiniz, sevdiğiniz o tanıdık kullanıcı deneyimi var. Diğer tarafta ise Linux'un getirdiği o müthiş hız, güvenlik ve gizlilik var. Yani hem bildik hem de yepyeni bir deneyim.
Peki ama neden Zorin OS? Yani bu geçişi yapmaya sizi ne ikna edebilir? Gelin en can alıcı sebeplere bir göz atalım.
Bakın, olay aslında çok net. Bir kere arayüzü size çok tanıdık gelecek. İster Windows 10 gibi görünsün, ister Windows 7. Seçim sizin. İnanılmaz hızlı. Özellikle eski donanımlarda resmen kanatlanıyor. Güvenlik konusunda ise Windows virüslerinin neredeyse tamamına karşı doğal bir bağışıklığı var. Gizliliğinize de sonuna kadar saygı duyuyor. Sizi takip etmiyor, verilerinizi toplamıyor. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Başlangıç için ihtiyacınız olan her şeyi sunan Core sürümü tamamen ücretsiz.
Ve şu rakama bir bakın. Sadece 2 GB RAM. Evet, yanlış duymadınız. Eğer bilgisayarınız şu anda Windows 10'u çalıştırıyorsa, Zorin OS ile adeta ikinci baharını yaşayacak. Performans farkını anında hissedeceksiniz.
Bu arada bu öyle idareten bir çözüm falan değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bakın, Windows 10 desteği 2025'te bitiyor. Zorin OS ise size en az 2029'a kadar tam destek ve güvenlik güncellemesi sözü veriyor. Yani aslında donanımınızın ömrünü yıllarca uzatıyorsunuz. Bu, geleceğe yapılmış bir yatırım gibi.
Tabii ki her güzel şeyin bir aması olabilir. Bu geçişi yapmadan önce bazı şeyleri bilmekte fayda var. Şimdi gelin madalyonun diğer yüzüne, yani yazılım uyumluluğu meselesine dürüstçe bir bakalım. En büyük değişiklik evet yazılım tarafında olacak. Mesela Microsoft Office veya Adobe Photoshop'un masaüstü programlarını doğrudan kuramayacaksınız. Ama panik yapmayın. LibreOffice gibi Office'le birebir uyumlu, harika ve ücretsiz bir alternatif zaten sistemle birlikte geliyor. Çoğu zaman da bu programların web sürümleri işinizi fazlasıyla görecektir.
Özetle geçiş yapmadan önce kendinize sormanız gereken en kritik soru bu. Benim için hayati önem taşıyan, vazgeçemeyeceğim bir program var mı? Varsa bu programın bir web sürümü ya da iyi bir Linux alternatifi var mı diye mutlaka ama mutlaka küçük bir araştırma yapın. Bu adımı sakın atlamayın.
Eğer buraya kadar her şey tamamsa ve evet bu benim için doğru yol diyorsanız aklınızdaki soru muhtemelen şudur. Peki bu kurulum işi ne kadar zor? Size harika bir haberim var. Sandığınızdan çok çok daha basit. Tüm süreci aslında bu dört basit adıma indirebiliriz. Birincisi, internetten ücretsiz Zorin OS'yi indirip bir USB belleğe yazdırıyorsunuz. İkincisi, en önemlisi, Windows'taki tüm dosyalarınızı harici bir diske yedekliyorsunuz. Üçüncüsü, bilgisayarı bu USB'den başlatıp ekrandaki basit talimatları izleyerek kurulumu yapıyorsunuz. Ve son olarak yedeğinize aldığınız dosyaları yeni pırıl pırıl sisteminize geri kopyalıyorsunuz. Hepsi bu kadar.
Sonuç olarak bu durum aslında bize eskime kavramını yeniden sorgulama fırsatı veriyor. Hala sapasağlam çalışan bir donanımı sırf yazılımı güncel değil diye bir kenara atmak yerine ona yeni, modern ve güvenli bir beyin takabilirsiniz. Öyleyse soru şu, donanımınızı değil de yazılımınızı yenilemeye ne dersiniz?